Merhaba arkadaşlar. Ö S Y M tarzı sorularda on sekizincisiyle birlikteyiz. Sorumuzda Türkiye'deki hayvancılık faaliyetleriyle ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Türkiye'de kümes hayvancılığı daha çok büyük kentlerin yakınında, tüketimin fazla olduğu alanlarda gelişmiştir. Özellikle Manisa, Bolu, bunun yanında Balıkesir, Bursa ve Sakarya gibi birçok ili sayabiliriz. Tabii ki bu hayvancılıkta özellikle iklimden etkilenmeme durumu da önemlidir. Burada kümes hayvancılığı daha çok bozkır alanları demiş, yanlış bir ifade. Daha çok tüketim alanlarına yakınlık, nüfusa yakınlık tabii ki etkili olmakta. Bal üretiminde Muğla ve Ordu ilk sırada yer alan illerdir demiş. Özellikle Ordu'nun e, birinci, Muğla'nın ikinci ya da yıllara göre bunun değişiklik gösterdiğini söyleyebiliriz. E, bal üretiminde bu illerin ilk ikide yer aldığı e, doğrudur ya da doğru bir bilgidir. Şanlıurfa platosundaki meralarda daha çok büyükbaş hayvancılık yapılır demiş. Şanlıurfa çevresinde doğal koşullar dikkate alındığında çayır bitki örtüsünü görmüyoruz. Daha çok e, daha küçük boylu ot toplulukları ya da bazı maki türlerini görmekteyiz. Buna bağlı olarak meralarda daha çok küçükbaş hayvancılık yapılmaktadır. Büyükbaş için ise çayır bitki örtüsü önemlidir. Ki biz şöyle diyoruz: bozkır küçük ot, küçükbaş; çayır büyük ot, büyükbaş şeklinde bir yorum yapıyoruz. Bu bilgi de yanlış. Yani yalnız iki burada doğru olmuş. B şıkkını da doğru cevap olarak kabul ediyoruz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu şekildeki sorulara devam ediyoruz. Daha işte sınava yakın tarzda sorular bulmaya çalışıyoruz. İnşallah başarılı oluruz. Size iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.